Batıl fikirlerinden bir tanesi, haşa yıllardır, yıllardır uğraşıp, yıllardır çabalayıp bu batıl iddiayı yaymaya çalışan insanlar haşa diyorlardı ki işte inanç özgürlüğü var diyorlar. İnanç özgürlüğünü savunuyorlar. Evvela inanç özgürlüğü ne demektir? İnanç özgürlüğü yani kim neye inanıyorsa saygı duyacaksın demektir. Onlara göre budur. İnanç özgürlüğü bu. Kim neye inanmak istiyorsa inansın, sen ona saygı duyacaksın, ihtiram göstereceksin. Manası bu. Ve onu zorlamayacaksın. O yüzden de dediler ki dinde de zorlama yok. Hem inanç özgürlüğü safsatasını yaydılar, hem de dinde zorlama yoktur ibaresini maalesef gençlerimizin, insanımızın arasına epeyce yaydılar. Buyurun hep beraber bu görüşlerin ne derece tehlikeli olduğuna bir bakalım. Öncelikle kesinlikle bilinmelidir ki dinimiz İslam'a göre bu çok büyük bir yanılgı ve hatadır. Çok büyük bir yanılgı ve hatadır. Neden? Yani çünkü kişi Allah'a inanmakla inanmamak arasında muhayyer değildir ki bizim dinimizde. Mükellef olan Allah'a, imanın diğer şartlarına ve din yönünden inanılması zorunlu olan şeylere iman etmekle yükümlüdür. Sen bir mükellef olarak Allah'a ve gönderdiği elçiye inanmak zorundasın. İndirdiği kitaba iman etmek zorundasın. Sana bir seçenek sunulmamış. Dilersen inan, dilersen inanma diye öyle bir seçeneğin yoktur. İnanmak zorundasın. Tabii ki bu iman kişi için farzdır ve zorunludur. Eğer zorunlu olmasaydı, yani diğer bir deyimle İslam'a inanmakla inanmamak veya İslam'la diğer batıl dinlerden birine inanmakla inanmamak arasında kişilerde inanç özgürlüğü olsaydı, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz amcası Ebu Leheb'le hasım olmaz, Ebu Cehil ve diğer Mekke putperestleriyle savaşmazdı. Yani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir rivayete göre bizzat kendisinin katıldığı savaşlar 27 taneydi. İnanç özgürlüğü olsaydı niye sataşsın onlara? Neden onlarla savaşsın? Dolayısıyla bu batıl bir iddiadır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir dinle gelmiş olsaydı, inanç özgürlüğü diye bir dinle gelmiş olsaydı asla onlara karşı savaşmazdı. Allah Resulü savaşmış. Dolayısıyla inanç özgürlüğü var diyenler ne demiş oldular? Diyorlar ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara haksızca sataştı, onlarla haksızca savaştı. Niye? Çünkü göğe inanç özgürlüğü var. Sanki diyorlar ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dini eksik anlattı, dini eksik bildirdi. Allah Resulüne istidrak yapıyorlar. Yani eksik bıraktığını ben tamamlıyorum gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dinine iftira atmaktadırlar. Ayrıca Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Allah'ın emrine uyacak ilk kişidir. Peygamberler Allah'ın emirlerini uygulayacak ilk kişilerdirler. Şayet Allah inanç özgürlüğü serbestisi vermiş olsaydı, o zaman Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Allah'ın emrine karşı gelmiş olacaktı. O müşriklerle savaştığı vakit. Buradan da batıl olduğu ortaya çıkmaktadır. Bir peygamberin de asla Allah'ın emirlerinden herhangi birine karşı gelmeyeceği de aşikardır. Yani kıymet düşürecek günahlara asla düşmezler. Küfre düşmezler, büyük günahlara düşmezler, kıymet düşürecek küçük günahlara düşmezler. Allah onları bu tür günahlardan korumuştur. Ama kıymetlerini düşürmeyecek, makamlarını alçaltmayacak küçük hatalara düşebilirler peygamberler. Adem peygamberin yasaklı olan ağaçtan yemesi gibi mesela. Ayrıca inanç özgürlüğü olmuş olsaydı değerli Müslümanlar, Yüce Allah inananları cennetle mükafatlandıracağını, inanmayanları da cehennemle cezalandıracağını vaat etmezdi. Neden cehennemle tehdit edilmiş kafirler, iman etmeyenler? Çünkü inanç özgürlüğü yok. İnanç özgürlüğü yok. İnanmamakla inanmak eşit olsaydı, Yüce Allah'tan kitaplar gelmez, dileyen dilediği şekilde yaşar, dileyen de dilediği şeylere inanırdı. O zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o müşriklerin putlarını neden parçaladı? Mekke müşriklerin putlarını, Kabe'nin içerisine koymuş oldukları, dışında koymuş oldukları putları neden parçaladı? Eğer inanmakla inanmamak eşit olsaydı, yani küfrü seçmekle iman etmek eşit olsaydı, Yüce Allah müminleri övmez, inanmayanları da yermezdi, aşamazdı. Dolayısıyla insan muhayyer değildir iman etmekle inanmamak arasında.
Hak dinle batıl dinler arasında inanç serbestliği olsaydı kılıçlar çekilmez, silahlar konuşmaz, taraflar birbirleriyle savaşmazdı. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmez. İslam'ı yaymak için bu fetihler geldi. Dolayısıyla dinimizde inanç özgürlüğü yoktur değerli Müslümanlar. Bakınız, batıl görüş savunanlar kendilerince edinmiş oldukları işte deliller var. Bakalım bu deliller ne diyorlar bu delil? Göğe diyorlar ki Yüce Allah demedi mi? Lekum dinukum veliyedin. Bu ayeti yanlış açıklıyorlar. Bu ayet vardır hiç şüphesiz. El-Kafirun suresinde. Ama manasını yanlış yorumluyorlar. Diyorlar ki sizin dininiz size, benim dinim banadır. Diyor. Dolayısıyla diyorlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem serbesti vermiş ve inanç özgürlüğü konusunda o insanlara telkinde bulunmuş diyorlar. Surenin ismi nedir? Surenin ismine bak, biri Allah'tan korkmaz. Surenin ismine bakmalısın. El-Kafirun suresi. Kafirler suresi. Surenin başlangıcı Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler. De ki ey kafirler. Yani zaten baştan ey kafirler. Bitirmiş zaten onları. Ondan sonra lekum dinukum veliyedin. Yani ben size halde siz kafir olarak ölürsünüz ve kafir olarak ölürseniz de sizin nerede olacağınız da aşikardır, bellidir. Dolayısıyla bu ayeti açıklarlarken işte yanlış açıklamaktadırlar, yanlış yorumlamaktadırlar. İslam dininde olmayan, İslam diniyle bağdaşmayan batıl fikirler, sözler ortaya çıkarmaktadırlar. İmam-ı Nesefi Medarikut Tenzil ve Hakaikut Tevil adlı kitabında, aynı şekilde Şeyh Abdullah el-Herari Ed-Durrul Masun adlı kitabında yani bu ayeti nasıl yorumluyorlar alimler? Diyorlar ki sizin üzerinde bulunduğunuz din batıldır. Benim üzerinde bulunduğum din haktır. Size düşen o batılı terk edip hakka gelmektir. Dolayısıyla bu ayeti doğru anlamak gerekir değerli Müslümanlar. Aynı şekilde bu ayette kesinlikle ve asla o zaman inanç özgürlüğüne yer yoktur. İnanç özgürlüğüne işaret yoktur. Çünkü inanç özgürlüğü olmuş olsaydı Allah ne bilmez? وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ خَاسِرٌ. Her kim İslam'dan başka bir din edinirse ondan kabul edilmeyecek ve kıyamet gününde hüsrana uğrayanlardan olacaktır.
Burada dilediğini seçsin, dilediğine iman etsin. Öyle bir durum, öyle bir seçenek söz konusu değildir değerli Müslümanlar. İslam dininden başka bir din edinirse her kim, o kimseden bu din kabul edilmeyecek ve o kimse kıyamet gününde hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Yani dolayısıyla sadece makbul olan din İslam'dır. Kabul edilen din İslam'dır. İslam'dan başka bir din tabii ki makbul değildir. İslam'dan başka bir dine tabi olan, muntesip olan tabii ki o kimse hüsrana uğrayanlardan olacaktır. İşte inanç özgürlüğü olmuş olsaydı bu ayetle bu hüküm arasında çelişki ortaya çıkardı. Öyle bir durumun da olması mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim'de asla çelişki söz konusu değildir.